Bakayım.
Merhaba arkadaşlar. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu kanalımıza. Arkadaşlar bugün e, Yağmur ablamla birlikte hı hı, ortak kanalımızı kurduk.
Merhaba.
Yani zaten ortak kanalımızda. E, bugün ne yapacağız? Bugün Minecraft'ta e, bir gün geçireceğiz. Yani her zaman zaten böyle bu tür videolar atıyorum. Videonun bir konusu oluyor. O konuyu açık yapıyorum. Ondan sonra daha da konuyla ilgilenmediğim için hep e, öyle videolar geliyor.
Bir dakika, hemen sesi kapatıyorum. Tamam. Yemek yiyeceğim. Acıkmışım. Acımdan ölüyorum. Evet, yiyelim. Evet. Tamam. Hop, yerine koyalım.
Ay.
Tamam, şimdi nereye gideceğiz?
Bence bir
Maden mi yapacağız, şey mi?
aha, maden yapalım.
Maden mi? Tamam, o zaman gel.
Şimdi sabah olup olmadığını anlarız.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Olmamış.
Sadece geceleri uyuyabilirsiniz.
Ee, dur gel eşyaları alalım. Kılıç yok hiçbirimizde. Dur kılıç yapalım. İki demir burada var. Başka demir var mı? Ha Efsa burada sende var mı demir kazma?
Yok. Var ben. Demir cevheri de var.
Ha tamam, onları erit. Ben şimdi bu demirlerle şey yapacağım.
Hı hı. Tamam, okey.
Kılıç yapacağım kendime. Sen de şey yap.
Anladım. Arkadaşlar bu arada da, da ve Brawl Stars videoları açacağız. Roblox videoları açacağız. O yüzden beklemede kalabilirsiniz.
Tamam, yaptım.
Yani mükemmel video olacak burada. Allah. Ben niye durup durup buraya giriyorum? Aa, yakıtım yok Yağmur abla, yakıt atar mısın?
Kömürler orada. Dolabın içinde olmalı.
Aa doğru.
Değil mi orada?
Burada. Burada. Orada yalnız. Aa. Arkadaşlar bu arada kostümümü beğendiniz mi? Çok tatlı. Yağmur ablamın de. Zaten. Kim bilir belki de.
Kim bilir belki de peşinde. Hadi çabuk al şey da erimedi mi?
Hmm, bakıyorum.
Bir tane erimiş gerekiyor. Bir tane erimiş aldım.
Bir tane ettim.
Şimdi ikinci de geliyor. Sting var mı? Yok mu? Tamam, ikincisi de geldi. Alabilirsin fırından ya da erit. Ya da bırak erisinler.
Doğru. Hadi gidelim.
Dur. Şunlarla.
Adana'ya gel gidelim.
Ay.
Arkadaşlar bu arada beraber uyumlu yapmaya çalıştık kostümlerimizi.
Dur git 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 git.
Arkadaşlar bu arada Yağmur ablam da kendine özel videolar çekecek.
Hiç yok mu? Aa meşale meşale. Meşale.
Hı, yok aa. Ben hemen kömür alacağım.
Meşale, git meşale yap. Dur yaptım sana da.
Hı.
Gel atayım.
İşte attım.
Bu kılıç. Neyse beraber gideceğiz zaten. Spawn point'ini çekti mi?
Sen bir stickleri mi alsan? İlk önce bak bakayım orada ne kadar stick var. Ne kadar var burada?
Stick neydi?
beş tane çubuk.
Benim çok doğru.
Bundan şu odunları alalım. Stick yapalım. Madene gidiyoruz.
Bende yok bende.
Tamam. Şunları ben hemen stick yapayım.
Yap. Ya ama bir şey soracağım. Bize stick var mı sende? Şu envanterinde.
Şu anda otuz yedi tane oldu.
Hı hı.
Kömürler nerede?
Kömürler o aşağıda şeyde.
Buradan oraya tıklayabilir miyim acaba?
Ben tıklıyorum. Allah. <laughs> Yarım canım gitmiş.
yirmi üçlük var. yirmi üçlü alalım. Tekrar gidelim.
Tamam. Hı hı.
Burada var olur. Hı. yirmi üç tane meşale. Aa, daha fazla. Bir stek yapalım.
Hı hı.
altmış dört. Oo, bayağı oluyor.
<laughs>
Olduğu kadar yapalım o zaman. Tamam. Gidelim. Ee, gel Efsar gel. Sana şimdi dur. Ee, bunları ayarlayayım. altmış dört. elli yedi. elli.
Oh arkadaşlar, arkadaşlar.
kırk dört. Şundan kırk yedi oldu. Dur bakalım. kırk altı, kırk altı. Al bu kırk altılı.
Ver.
Ah, attım. Geldi.
Hı hı.
Tamam hadi.
Hadi gidelim.
Kazman falan var değil mi?
Dur. Şu ıvır zıvırlarımı koyayım. Gereksiz şeylerden. Boş boşuna harcam.
Ben de gereksiz hiçbir şey yok. Ben envanterimi boşaltmıştım sandım.
Ben de neler neler.
Hemen çıktım gel. Mağara, mağara olarak nereye gidelim? Biz dağdayız. Dağda yaşıyoruz. Mağara yok gibi.
Evet arkadaşlar.
Ay, iki saat mağarada yaşıyoruz.
Şu an dur.
Bari mağaraya resimlerde çizelim.
Arkadaşlar benim gülme şeklim tıs diye böyle.
Gel burada mağara vardır herhalde. Yukarı çık.
Allah.
Yukarıdayım.
Hı hı, biliyorum. Gördüm zaten.
Gel.
Allah. Arkadaşlar bu arada daha fazla bunun gibi daha fazla video istiyorsanız video yorumları yazabilirsiniz. Kendiniz de video hakkında eleştiri yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu çocuk kanalı olduğu için bu arada yorumlar açık olmuyor genellikle. Yani bu bana özel bir şey değil.
Gel. Şimdi şurada bir taş dağı var ama orada fazla şey yok.
Hı hı.
Şuraya mı gidelim? Şu taraflarda da vardı belki.
Hmm. Bence şuraya gidelim.
Aynen.
Orada daha fazla şey vardır çünkü. Allah.
Ama oraya geç. Ya şu denizler arası köprü yapalım bir araya.
Hop. Evet ya. Aa, kömür buldum. Ama.
Sen nereye gittin?
Hı hı. Elimde kalacak. Buradayım. Görüyorsunuz burası.
Sen hangi dağa gittin? Göremiyorum şu an seni.
Ee, göstereyim daha ya.
O ben de burada kömürü buldum.
Topla.
Şu an seni göremiyorum. Ha şu aşağıda. Aşağı niye indin?
Anam.
Ben en üstündeyim ve burada kömür var bayağı.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şu anda. Videoyu yanlışlıkla kapatmışım. <laughs>
Hop. Efsa sen hala aşağıda mısın? Sen hangi adaya gittin pardon Efsa?
Evet. Gösterdiğim adamın altındayım.
Hayır sen yanlışa gittin.
Vallahi de. <laughs>
Benim ismimi görüyor musun? Oraya gidecektik. Yukarı bak.
Aa evet görüyorum.
Oraya gidecektik ya bak bizim daha bizim durduğumuz dağ da şurada.
Olmuş.
Bak şurada da biz duruyorduk, buraya geleceğiz demiştik. Kız sen nereye gitmişsin?
Evet.
Burada burada çok fazla kömür var.
<laughs> Nane ne <laughs> Ben ne diyorum arkadaşlar gerçekten. Bu arada e, Roblox videosu çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar biz Eren'le birlikte. Evet.
Sesleri aldırmayın siz.
Lolilo. Evet.
Hayır. Yemek almadık biz.
Allah. Neyse kill çekeriz.
Efsa.
Ama kill çekersek burası gider.
Burada iki tane mağara var. Hangisine girelim? Bak senin sen ha nereye gidiyorsun ya? Karşı adaya geç.
Tövbe sen niye durup durup ada değiştiriyorsun?
Mağara gördüm ondan.
Tövbe tövbe.
Ne yani mağara gördüm ben çekmem yanlışlıkla.
Arkadaşlar şu an şarjım on beşe düştü. Video bir anda kapanırsa aldırmayın gerçekten. Arkadaşlar bir taraftan da keyif yapıyoruz bu arada. <laughs>
Gel yanıma. Ah! Zıplayamadım. Ay merdiven var mı burada ya? Şuraya. Aha şurası. Tam aradığım yer. Bir dakika bir şuraya çık. Şuraya bir taş bul. Ah. Hemen.
Aa.
Evet çıktım ben.
Ben de geliyorum.
Evet burada bir tane de inekçik varmış hemen. İnekçi. E ay. Bir tane inek varmış. Et niye vermedi bu?
Bilmiyorum ki. Belki şeydir.
Mağara vardı. Mağarayı ben nerede gördüm? Mağara neredeydi ya?
Aa, X P'cik bana gel.
Uzaklaştık mağaradan galiba. Uzaklaştık mağaradan galiba.
Bence de.
Mağara vardı burada.
Arkadaşlar bu arada bu skinleri nasıl indir indirdiğimizi merak ediyorsanız onun da videosunu çekeriz belki.
Oha, onun elinde bir şey var.
Neyi?
Mızrağı var.
Mızrak var desene, mızrak atıyorlar. Özel silahlara. Ben
Ya ben burada mağara gördüm. Neredeydi o ya?
ne bileyim ben.
Koyun. Ay. Aşağı. Ben o mağarayı bulacağım ya.
Aa, burada
Simsiyah bir
burada bir hınzır var arkadaşlar. Hınzır gel buraya hınzır. Oh canıma değsin.
Bir yerden kazmaya başlasak mı?
<laughs>
Ha? Sen bir köşeden ben bir köşeden girek bence. Nasıl fikir?
Olur bence de. Ben başlıyorum.
Yemek var mı sende?
Hı?
Yemek.
Hı, ama çiğ.
Ondan bir şey var. Hadi. Sen oradan gir, ben de buradan giriyorum.
Tamam.
Çok uzak durmayalım birbirimize.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi zaten Yağmur ablamla da eşit artık. Kanalımız aynı. Yağmur ablam da tek başına video atabilir falan.
Demir. Demir.
Demir mi buldum?
Vallahi demir buldum. Bak etrafında Zeyn Efsa.
Hı hı.
Sen patür patır güdür gidiyor.
Ama buldum. Demirli bir yer buldum.
Geliyorum. Geliyorum.
Bana şunu.
Geliyorum.
Gel.
Aha demir.
Ben niye kendimi kapattım ki buraya?
Ben her kazdığım yeri blok aşağısında demir buluyorum.
Aa, örümcek bana saldıracak. Pis örümcek, pis örümcek. Yaklaştırmayacağım bile seni. Ha ha. Canıma değsin.
Tamam, aldım bunları da. Kas.
Arkadaşlar burada Brawl Stars'ta yeni güncelleme gelmiş. Bili bilmem biliyor musunuz?
Oraya girmek istemiyorum. Aldın mı onları? Ne tarafa gidelim?
Ne aldım? Aa, burada bir tane var. Dur.
İkimiz de ayrı taraflara mı gidelim? Nasıl yapalım?
Bence de öyle gidelim.
Oo, burada demir var. Ne kadar?
Ben bazen...
Işık koy şuraya.
Aa şurada mavi bir şey var.
Obsidyen mi?
Suymuş. Ne olacak su?
Obsidyenin burada ne işi var diyecektim.
Oha lav var ve su var.
Orada gitmem yoksa.
Evet bence de. Bana da öyle geldi. Oh.
Göremiyorum önümü Efsa.
Ha?
Heh. Önümü göremiyorum ya. İyi kazmam bitiyor.
Hmm, benim de.
Ne kadar korkunç.
Aa dur.
Çıkamadım şuradan ya.
Lan demir buldum. Nasıl demirler bunlar? Bayağı büyükler lan.
Yukarıda da var bir tane. Sen onu nasıl görmedin?
Hemen bilmiyorum.
Bunun altından tekrar çıkacak.
Tövbe estağfurullah. Bu ne?
Oo Efsa sen hiç yukarıya bakmadan mı gidiyorsun?
Ha, yo.
Yok.
Yakış anamı <laughs> örümcek gördüm.
Ay.
Yan, yanına geliyorum.
Yukarısı tarafı da var. Bunu ben yukarı gidiyorum.
Ya yanına geliyorum.
Ben yukarı gidiyorum.
Tamam ben de sana ışınlanayım o zaman.
Ah hani demir. Gelmene gerek yok.
Niye ki?
O bitti mağara. Sadece burada yukarıda demir var.
Tamam. Ben de o zaman kil çekeyim.
Aynen bir eve gidelim. Mağaranın sonuçta yerini biliyoruz. Direkt buraya geliriz.
Allah. Selamun aleyküm.
Ben bir biraz daha baksam mı ya?
Canım evim benim.
Kömür var, lav var.
Laps. Kömürler de bulduk. Koyalım.
Kömür var değil mi evde?
Aha. Bayağı var ya.
Bende de yirmi beş tane var. Sende kaç tane var?
Ne?
Sende kaç tane var?
Bana bayağı var ya. Sekiz tane.
Kaç tane?
Sekiz.
sekiz.
Hı hı.
Aha demir. Hadi nasıl?
Çok bulamadım. Ben daha fazla ama bende de demir daha fazla var. on üç tane demir buldum ben. on üç.
Boğuluyorum.
Boğuluyor mu? Sen kil çeksene Yağmur abla Allah aşkına ya Allah sen ya.
Heh. Demir var. Demirleri alacağım. Ben de demirleri bırakır mıyım?
Kaç tane demir topladın ki?
Hmm. Saymam. O kadar fazla topladım yani. Bu zamandan sonra saymayı bıraktım.
Dal. Laps niye inelim arkadaşlar?
Bir altmış dörtlük belki de olur.
Ah iki demir. Dur, yapmaya devam edelim. Arkadaşlar
Demirleri harcadık ama bir ton demir verdik herhalde. Ben burada kömürleri de alayım. Kömür kıtlığı olabilir evde. Bu sekiz tane malzeme çıkmış falan. Ben sekiz oldum. Sen levelin kaç?
Oh, burası da kömür yığını, demir. Kömür, demir. Allah, kazmam bitiyor. Esra buraya ışınlan.
Ben niye ışınlanıyorum ya?
Burada kömürleri, demirleri alacak.
Okey.
Hadi dur bakayım, kazmam yetecek mi?
Geliyorum. Yetti mi?
Dur bakayım, başka demir var mı burada? Tamam yok, geliyorum çünkü. Kaç tane toplamışım hemen bakıyorum. kırk dört tane demir.
Yok artık.
Vallahi. Acaba biraz daha baksam mı?
Kırk.
Büyük ihtimalle çıkartırım da. Şu anda bakmak istemiyorum. Kömür almayacağım.
Yine iyi demir bulduk.
Kim o? Kim o? Kömür.
<laughs> Video çekiyoruz.
Aha demir.
Video çekiyoruz.
Kırılmadı. Heh, kırıldı sandım ben. Allah, bir kim vuruyor bana? Okçu var.
Kapıyı mı açalım? Tamam.
Kapıyı biz açamıyoruz. Kapı kilitli.
Evet. Ha.
Dışarıdan kilitli. Hiç çekilmem geliyor. Kilitli kilitli. Eş.
Labizugar yedi bin beş yüz kırk dokuz, Labizugar yedi bin beş yüz kırk dokuz öldürüldü. Labizugar yedi bin beş yüz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Biz bu bizim. Yaz bu bizim. Doritos arası güzel güzel. Teyzeme biz bunu aldırdık.
Ne oynuyorsunuz? Ne izliyorsunuz?
kırk beş kırk.
Yağmur, anne bez ıslak.
Ama ben nasıl bulayım onları şimdi?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.